Keratokonusun tedavisi diye bir şey aslında tam anlamıyla yok. Yani keratokonusu yok eden bir tedavi yok ama keratokonusu ilerleme hızını yavaşlatan ve doğal olarak kırk beşli ellili yaşlardan sonra keratokonus zaten kendi kendini sınırladığı için hastayı o yaşlara kadar daha sıkıntısız bir biçimde, daha kontrollü bir biçimde getirebilmek adına yaptığımız bazı tedaviler var. Bunların başında korneal cross-linking denen tedavi. Burada hastanın gözünün, yani korneasının sıkılığını arttırmaya çalışıyoruz. Kornea çünkü daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Böyle şeffaf streç filmler gibi bir sürü katmandan oluşuyor. Ama o katmanlar arasındaki bağlantılar işte genetik veya çevresel, yani ovalama nedeniyle o katmanlar arasındaki bağlantılar az. O bağlantılar az olduğu için bu sefer iyice ovalayarak gözün iç basıncıyla kornea dışa doğru bombeleniyor ve düzensiz bir hem astigmat hem de yüksek bir miyop olduğu için hasta göremiyor. İşte o katmanlar arasındaki bağlantıları arttıran bir tedavi kolajen cross-linking tedavisi. Bu da basit bir tedavi aslına bakarsan. B vitamini damlatıyoruz göze. Sonra ultraviyole A ışınıyla o B vitamininin tepkimesi sonucu korneanın lamelleri arasında, yani o katmanları arasındaki bağlantılar artıyor ve böylece o böyle çok gevşek bir dokuyken daha sıkı bir doku haline geliyor. Bu ama dediğim gibi ya buradaki en önemli hastalarda da hissettiğim şey hastalığı bitiriyor, hastalık yok ediliyor zannediliyor. Hayır, öyle bir şey değil. Yani hastalığın ilerleme hızını azaltıyor ve böylece oradaki defansımızı güçlendiriyoruz aslına bakarsan. Ve bunun sonucunda hasta belki olası bir kornea naklinden kurtuluyor, olası bir daha kötü görmeden kurtuluyor. Ama hastaların mutlaka ve mutlaka duruma göre altı ay, senede bir, altı ayda bir, senede bir mutlaka kontrol edilmeleri gerekiyor ki durum nedir, nasıl gidiyor. Ama hastalık ilerlediyse, görme kaybı daha yüksekse o zaman bazen de kornea içi halkalarla e, hastalara yardımcı oluyoruz. Kornea içi halka dediğim şey, korneanın katmanlarının arasında lazerle bir kanal açıp o kanalın içerisine sert bir materyalden yapılmış göze uyumlu bir halka yerleştirmek. O halkanın en önemli görevi korneanın artmış eğriliğini, yani bombesini azaltmak ve korneayı daha normalleştirmek. Ve o halka tedavisinin sonrasında, o halka yerleştirdikten sonra da üstüne cross-linking tedavisi yaparak o halkayla korneanın bütünleşmesini sağlayıp o tedavinin daha uzun süreli ve daha kalıcı olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Ama bunlar hani hep hastaların yanlış bildiği şeyler olduğu ya da böyle beklentileri olduğu için bunlardan bahsedeceğim. Bu tedaviler sonrasında hasta hiçbir zaman gözlüksüz kalmıyor. Yani sonunda daha basit, daha kolay, çok yüksek olmayan bir gözlükle hastanın görmesini arttırmayı amaçlıyoruz aslına bakarsan. Yani bu tedaviler biraz gözlük numarasını düşürmeye, biraz hastalığın ilerleme hızını azaltmaya, dolayısıyla ufak bir gözlükle de hastanın daha iyi görmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Amaçladığımız tedaviler. Ama gözlükle çok artmıyorsa bu sefer altyapıyı düzelttiğimiz için üstüne özel keratokonus kontak lensleri kullanarak onunla görmeyi de arttırmaya çalıştığımız durumlar var. E, yine olmuyorsa e, gözün en üst, yani lazer, e, yani halka taktıktan, lazerle kanal açıp halka taktıktan, üstüne cross-linking yaptıktan sonra bazen lazerle, excimer lazerle korneanın en üstündeki e, tepeyi biraz tıraşlayarak korneayı biraz daha hani ola, olması gereken haline getirmeye çalışıyoruz. Bunlar hep seçenekler. Bazen çok yüksek miyopları düzeltemiyoruz. Gözün içerisine fakik lens dediğimiz mercekler yerleştirerek hem yüksek astigmatı hem yüksek miyopiyi düzelterek hastanın görmesini arttırıyoruz. Yani burada o sıkılaştırıcı lazer tedavisinden göz içi fakik lense kadar çok fazla seçenek var. Ha, bu seçeneklerin biri birinden daha iyi olduğu için değil, biri yetmediğinde ötekisini eklemek, biri yetmediğinde diğeriyle bir şeyler yaparak hastanın sonuçta amacımız görmesini arttırmak ve o görmenin, arttırdığımız görmenin de kalıcı olmasını sağlamaya çalışmak. Yani böyle bir tedavi spektrumu var açıkçası.